İstanbul'da bir hastanede yatan dokuz yaşındaki Esra kanser hastalığına yakalanmıştı. Ne yazık ki hastalığı vücuduna yayılmış ve zor bir döneme girmişti. Fakat Esra o yaştaki kızlardan çok daha fazla olgundu ve güler yüzünü hiç eksik etmiyordu. O hasta halinde ve ölümün soluğu her geçen an gittikçe daha da yakından hissettiği halde şaşılacak derecede soğukkanlı davranıyordu. Hayat yürüyüşünün son durağına yaklaşırken hasta yatağında uyanık olabildiği zamanlar devamlı olarak bir kitap okuyordu. Bir akşam okuduğu kitaptan başını kaldırdı ve refakatçi annesine "Babamı çağırabilir misin anne?" dedi. Küçük kızının vücuduna yayılmış kanserle günden güne eriyişini görürken, ölüm habercisi bu hastalığın sevgili kızından ayrılık getireceğini bilen annesi, kızının bu ani arzusu karşısında çekinerek sordu. "Yavrum, babanı çağırmamı niçin istiyorsun?" Hasta kız önce bunu açıklamak istemedi. Bir an düşündü ve sonra, "Çağırmasan da olur. Hem çağırsan gelinceye kadar belki geç olur," demişti. Bu sözleri üzerine annesinin merakı daha da arttı. "Babanı çağırmamı önce isteyip sonra niye vazgeçtin kızım?" diye sorunca Esra gayet sakin bir şekilde, "Anne, ben artık ahiret alemine gidiyorum da onun için" cevabını verdi. Bu sözleri üzerine annesinin gözünden artık tutamayacağı gözyaşları boşandı. Kızı yine o çok sakin haliyle, "Bak, Azrail aleyhisselam beni almak için gelmiş. Orada bekliyor," diyerek odanın bir köşesini parmağıyla gösterdi. Annesi kızından ayrılık vaktinin geldiğini anladı. Elleriyle yüzünü kapattı. Hüngür hüngür ağlamaya başladı. Kızına gayri ihtiyari sormadan da edemedi. "Azrail aleyhisselam nasıl? Biraz tarif eder misin?" "Çok güzel," demişti Esra. Daha sonra da içinde bulunduğu o maneviyat aleminden dünya haline tekrar avdet etmiş gibi annesinin o ardı arkası kesilmeyen yüksek sesle ağlayışından rahatsız olmuş bir tavırla annesini dokuz yaşındaki çocuğundan beklenmeyecek büyük bir kemal ve vakar haline girerek teselliye çalıştı. "Niye bu kadar çok ağlıyorsun ki anne? İmanı olan ve imanıyla yaşayanlar için ölüm ve ahirete gitmek korkulacak bir şey mi? Dünyada daha fazla yaşasaydım, dışarıdaki insanların ekseriyeti gibi dinde lakayt, ibadette ihmalkar halde uzun bir dünya hayatım olsaydı, benim için daha mı iyi olacaktı? Öyle olmam seni daha çok mu sevindirecekti?
Kızının yaşının çok üstünde bir olgunlukla kendisine verdiği bu hakikat dersi karşısında annesinin sanki birdenbire gözyaşı pınarları kurumuştu. Yüksek sesle ağlaması aniden durdu. Kanser hastalığı vücuduna yayılmış olan dokuz yaşındaki kız annesiyle bu son konuşmasından sonra yüksek sesle kelime-i şehadeti getirdi. Daha sonra da başı yavaşça sol tarafına düştü, ruhunu teslim etti. Annesinin biraz evvel pınarları kurumuş gibi durmuş olan gözyaşları yeniden, fakat bu defa sessizce çağlamıştı. O sırada sevgili kızının artık vefat etmiş bedeninin yanında yatağında okuduğu son kitapla bir kalem dikkatini çekti. Dokuz yaşındaki kızının dünyadan ahirete giderken kendisine fevkalade hayrete sevk edecek derecede gösterdiği o yüksek ruh halinin sırrı, sakin hasta yatağında son olarak altını da çizerek okuduğu bir kitaptı. Kitapta altını çizerek okuduğu son bölümler şunlardı. Ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık sabun gibi, günahların kirlerini yıkar, temizler. Hastalıklar kefaretü zünub olduğu hadisi sahihle sabittir. Hem hadiste vardır ki, ermiş ağacı silkelemekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silkeler. İşte kıyamete kadar dar bir kabire biz de Esra gibi gireceğiz. Kıyametten sonra yeniden haşır sabahı dirileceğiz. Haşır meydanında meleklerin güzel yüzüyle karşılaşmak, kabirde de onlara arkadaş olmak istiyorsak, imanımızı kuvvetlendirecek bir imana sahip olmamız ve bunu yaşamamız gerekiyor.